Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunt to Brainrot Sahur oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Tung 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 Sahur oyununda kaçacağız arkadaşlar. Ve bu oyunu oynarken like atıp abone olup ve yanındaki zil tuşunu açarsınız arkadaşlar. Oyunun devamları gelecek. Sağ salim arkadaşlar. Bu oyuna arkadaşlar otuz bin like gelsin arkadaşlar. Fazla uzatmadan oyuna başlayalım. Dil seçtim. Türkiye, Türkçe arkadaşlar. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Şimdi bekleyelim bir süre. Evet diyor ki devam et. Tamam. Devam ediyor. Arkadaşlar bugün Tung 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 Sahur'un dedesinden kaçacağız. Şimdi başlayalım. Modu seç. Konut alanı mesela. Ben konut alanını seçeyim. Tüm anomali bebeklerini bulacağım arkadaşlar. Kolay, normal, zor. Ben kolay moduna gireceğim. Karakterini seç diyor arkadaşlar. Tung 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 Sahur'un dedesinden kaçacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar oyun başlıyor. Heh, başladı arkadaşlar. Tüm anomali bebekleri bulacağız. Nereye gidelim arkadaşlar? Ben şöyle düz gideyim. Arkadaşlar yakınlaştırma var. Ananı sikeyim. Arkadaşlar ödüm koptu. Ağaç devrildi. Arkadaşlar tüm anı...
Lit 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 wallet lit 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 wallet lit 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 wallet lit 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 wallet.
Ananı sikeyim. Hayır gelme. Ya arkadaşlar iki canım gitti ya. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar bir tane bebek burada iki canımı aldı çakal. Arkadaşlar iki canım gitti. Arkadaşlar onu nasıl oynayayım? Oyun biraz korkutucu ya.
Lit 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 wallet lit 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 wallet lit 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 wallet
Arkamda. Arkadaşlar arkamda. Koş.
lit lit lit.
Koş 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 koş. Oh, oh, oh. Dolaba gir. Anam bile dolaba giremiyorum. Ah gitti. Ana ya ödüm koptu.
Arkadaşlar alalım. Aldım. Şimdi arkadaşlar bunu da alalım. Şimdi arkadaşlar altı tane kaldı. üçü dördünü bulduk. on tane bebek bulacağız. Şimdi arkadaşlar.
Lid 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 lid.
Aha geliyor. Lit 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 var mı ne?
Lid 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 walid. Lid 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 walid. Lid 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 walid.
Anam arkadaşlar arkamda.
Lid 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 walid. Lid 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 walid.
Ananı.
Lid walid. Lid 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 walid. Lid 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 walid.
Git.
Lid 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 walid.
Lan git.
Lid lid walid walid.
Ananı. Arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Tekrar. Ya arkadaşlar dolaba girecektim, giremedim ya. Önüme çıkıyor, ödüm kopuyor. Nasıl oynayacağım? Onu bilmiyorum. Arkadaşlar tüm anomali bebekleri bulacağız. Aha burada bir tanesi. Arkadaşlar bu oyunu bitireceğim. Israr ediyorum. Çünkü arkadaşlar iki saatte oyunu bitiremiyorum. Ananı sikeyim. Arkadaşlar nerede o lit lit? Aha orada. Arkadaşlar haritaya göre benim arkamda. Ana. La git. La git. La gitsene. Hı, gitti. Arkadaşlar bu konut alanını niye seçtim ya? Mezarı seçsem daha iyi ölüyordum yani. Arkadaşlar bu oyunu nasıl tamamlayacağım ya? Bildim oynuyorum. Lit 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 one mı ne işte. Öyle çıkıyor. Üç anomali bebeği buldum yani. Lit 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 one diye. Arkadaşlar ben bir dolap.
Lid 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 walid. Lid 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 walid.
Girdim.
Lid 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 walid.
Geldi lit
Lid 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 walid.
Ya arkadaşlar yanlışlıkla dolaptan çıktım ya. Arkadaşlar tıklayamadım ki, yanlışlıkla alta dokundum. Arkadaşlar oyun çok donuyor ya. Tabletime uymuyor. Arkadaşlar nasıl bir alana geldim? O oyunu bitirene kadar bu oyunu bitirmeyeceğim. Ya çakal yine oradan geliyor. Abi orada bebeği almalıyım. Dur. Arkadaşlar harita tam görünmüyor. Of. Gidiyoruz buradan. Ananı sikeyim.
Lid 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 walid. Lid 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 walid. Lid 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 walid.
Git lan. Uy, Tung Tung Sahur'un dedesi ya.
Lid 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 walid.
Anam burada burada kaç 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 ananı.
Lid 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 walid. Lid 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 walid. Lid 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 walid. Lid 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 walid. Lid Lit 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 wallet. Lit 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 wallet.
Oo.
Lit.
Oo. Oo, arkadaşlar gitti. Şükür. Eh, arkadaş aldım. Abi o son bebeği bul. O altı bebeği bulmam gerekiyor. Anam. Anam gelme.
Lit wallet. Lit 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 wallet. Lit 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 wallet. Lit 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 wallet.
Hmm.
Lit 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 wallet.
Anam gelme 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 gelme.
Lit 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 wallet. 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 Lit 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 wallet.
Gelme.
Lit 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 wallet. Lit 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 wallet.
Gelme.
Lit lit lit.
Gelme. Hadi. Ya son bebek kaldı ya. Neyse arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar oyun biraz zor ya. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Nasıl bir oyuna düştüm? Biraz daha yaklaşayım. Ha, tamam aldım. Arkadaşlar son dört bebek. Onu...
Lit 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 wallet.
Anam gelme gelme gelme.
Lit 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 wallet. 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 Lit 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 wallet.
Gelme.
Lit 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 wallet. Lit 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 wallet.
Gelme. Oo, arkadaşlar gitti. Arkadaşlar iki saat gitmiyor bu şey ya. Aha bebek de gitmiş. Yok. Heh. Arkadaşlar son son üç bebek. Arkadaşlar bulursam oyunu bitireceğim. Oyunu bitireceğim, az kaldı.
Lit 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 wallet.
Aha geliyor.
Lit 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 wallet. Lit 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 wallet.
Gelme. Ulan gelme.
Lit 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 lit
Ulan gelme.
lit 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 wallet.
Anam geliyor.
Lit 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 wallet. Lit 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 wallet.
Anam kaç kaç anam. Oo, arkadaşlar son anda gitti. Anam. Hmm. Neyse arkadaşlar bebeği buldum, son iki bebek. Hadi. Hadi oyunu bitirmek üzereyim. Hadi. Hadi son bir şey, iki şans. İki bebek. Hadi iki bebek. Son iki bebek. Allah'ım lütfen lütfen.
Lit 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 wallet.
Anam gelme gelme gelme.
Lit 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 wallet. Lit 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 wallet. Lit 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 wallet.
Anam gelme.
Lit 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 wallet. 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 Lit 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 wallet.
Gelme.
Lit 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 wallet. Lit lit lit.
Gelme dedim sana. Of arkadaşlar. Arkadaşlar bu beni bırakmıyor ya. Arkadaşlar son iki bebek. Sonuncu bebeği alacağım ama bu lit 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 var mı ne? Arkadaşlar dilim sürçtü. Arkadaşlar konuşmayacağım. Konuşursam öyle yakalıyor. Evet son bebek kaldı.
Lit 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 wallet.
Anam geliyor.
Lit lit wallet. Lit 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 wallet.
Gelmiyor. Gelme gelme.
Lit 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 wallet. Lit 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 wallet. Lit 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 wallet.
Lid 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 wallet. Lid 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 wallet. Lid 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 wallet. Lid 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 wallet. Lid lid lid.
He, geliyorum. Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar o son bebek nerede ya? Konut alanına da dolaş, dolaşıyorum. Arkadaşlar nerede bu bebek? Arkadaşlar Allah ya Allah aşkına. Aha. Son bebek orada.
Lid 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 wallet. Lid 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 wallet.
Olamaz. Oyun bitti arkadaşlar, oyun bitti. <gasps> Yok oluyor. Yok oluyor. Arkadaşlar yok oldu. Arkadaşlar sonra da o, o sonuncu bebeği aldım. Oyun bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun devamını gelmesi istiyorsanız arkadaşlar yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atarsınız, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın abone sayısı gelmiyor lütfen. Lütfen arkadaşlar bu oyuna abone atın lütfen. Bakın on abone çıkayım. Fazla bir şey istemiyorum. Ben sizin için oyunu bitirdim arkadaşlar. Oyunun devamı gelse arkadaşlar bu sefer farklı bir karakterle e, oynayıp kaçacağız arkadaşlar. Bu sefer farklı bir bölüm. Sizi seviyorum. Bay bay.